Kastamonulu Şerife Bacı. Öküzlerin yularını topladı. Kızına ninni söyleyerek öküzlerin önüne düşüp yola koyuldu. Hava soğuktu. Kanıların geçtiği daracık dağ yolları buz tutmuştu. Yüksek yerler hala diz boyu kar içindeydi. Dağlarda kurtlar ulumaya devam ediyordu. Şerife Bacı bazen öküzleriyle konuşuyor, bazen de sırtındaki bebeğine ninni söylüyordu. Hava gittikçe sertleşiyordu. Çok geçmeden de tipi başladı. Arabanın tekerlekleri bazen çamura ve kara saplanıyordu. Zaten güçsüz kuvvetsiz kalan öküzler bunun üzerine hemen duruyorlardı. Şerife Bacı bu sefer öküzlerin yularlarını çekiyor, arabanın arkasına geçip arabayı itmeye çalışıyordu. Saatlerce süren uğraştan sonra arabayı saplandığı çamurdan kurtarıyordu. Fakat bu ona çok zaman kaybettiriyordu. Bazen kendisine yetişen diğer kanı sahipleri de ona yardım ediyordu. Yolda İnebolu'ya cephane almaya giden boş kanılarla karşılaşıyordu. Onlardan biraz ekmek, öküzleri için de biraz saman istiyordu. Olan veriyordu. Olmayansa boyun büküp bizde de yok diyordu. Hava gittikçe bozuyordu. İyice bastıran tipiden göz gözü görmüyordu. Sadece rüzgarın uğultusu duyuluyordu. Bu sese aç kurtların ulumaları karışıyordu. Şerife Bacı kızının sesi soluğu çıkmayınca onu kucağına alıyor, nefes alıp almadığını kontrol ediyordu. Sonra onu tekrar sıkıca sarmalayıp sırtına bağlıyordu. Rüzgar yürürken nefes almasını zorlaştırıyordu. Biraz dinlenmeyi düşündü. İsmail Bilgin.